Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte meslek lisesinde bilgisayar mühendisi olunur mu sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Meslek lisesi mezunları mühendislik fakülteleri veya teknoloji fakültelerinin mühendislik bölümlerine lisans eğitimi alarak mühendis olabilirler. Yani herhangi bir sıkıntı olmadan bilgisayar mühendisi meslek lisesi okusanız bile olabilirsiniz. Yani meslek lisesinde illa kendi işinizi yapacağınız diye bir kavram bulunmamakta. İstediğiniz bölümü okuyup istediğiniz mesleği yapabiliyorsunuz. Yani burada üniversite seçeneği de düşünebilirsiniz. Meslek liseleri biliyorsunuz daha çok pratik üzerine yoğunlaşmıştır ve bu yüzden işte teorik dersler olmaz ama bilgisayar mühendisliği için iyi bir çalışmayla siz de ilgili bölümü kazanabilir ve okuyabilirsiniz. Tabii iyi sıralamalar yapmanız gerekiyor. Özellikle yüksek puanlı ne diyelim üniversitelerde okumak istiyorsanız. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.